Evet, devam ediyoruz İsmet Özel ve Ahmet Turan Alkan'la e, konuşmaya. E, İsmet Bey, öyle bir cümle söylediniz ki mailler yağıyor, tepkiler. E, Ruhban Okulu'nu bırakın kapatmayı, Patrikhane'nin Türkiye sınırları içinde olması bile milli devlet kavramına aykırıdır dediniz. Oradan biraz devam edelim çünkü Ahmet Bey size bir cevap verdi. Öyle devam edelim isterseniz. Niye böyledir diye e, ve bu bunun aslında demokrasiyle bağdaşmayacağını söyleyen çok fazla insan var. Öyle devam edelim.
Tabii e, o demokrasiyle bağdaşmayacağını söyleyen arkadaşlara hak veriyorum. Öyle başlayayım.
Hı hı.
Yani bizim e, demokrat olmak diye bir derdimiz yok. Bizim bir vatanımızın olup olmadığı önemli. Biz bugün miladi olarak iki bin on yılına girmek üzereyiz ve vatanımızın hangi tehlikeler altında olduğu konusunda hiç kimse e, ikazda bulunmuyor. Bizim memleketimiz iki kere vatan oldu. Birisi on üçüncü asırda bu toprakların Darül İslam olması suretiyle bizim bir vatanımız oldu. Eğer buralar İslam diyarı olmasaydı biz Türklerin bir vatanı olmayacaktı.
Bu da iddialı bir söylem.
Hayır, hayır, hayır. Bu, bunu,
Yo, bu doğru.
Hayır, şöyle söyleyeceğim yani.
bu, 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 bunu inkar eden acayip bir varlıktır. Yani e, çünkü çünkü Ermeniler ve Kürtler diyorlar ki siz buraya sonradan geldiniz. Nereye gel, nereden geldiyseniz defolun gidin. Biz burada sizden önce vardık diyorlar. Yunanlılar, Ermeniler, Rumlar, yani e, Kürtler bunu söylüyorlar. Yani Türkiye diye bir ülke var. Bu Türkiye on üçüncü asırda Darül İslam olmak suretiyle, buralarının Müslümanların yurdu olması suretiyle, gayrimüslimlerin bu topraklarda artık sözünün geçmeyeceğinin ilan edilmesi suretiyle bizim vatanımız oldu. Bu buralarda gayrimüslimlerin sözü geçmez dedik, burayı vatan edindik. Bu bir. İkincisi, bin dokuz yüz on sekiz yılında Birinci Cihan Harbi bittiği zaman dünyadaki büyük güçler İslam'ın bir siyasi organizasyon ve bir askeri güç olarak dünyadan silindiğini kabul ederek Allenby, Mareşal Allenby e, Selahattin Eyyubi'nin mezarına böyle ayağıyla vuruyor. Diyor ki yine geldik Selahattin.
bin dokuz yüz on sekiz yılında Türk bayrağının altı can emniyeti ve mal emniyeti bakımından en tehlikeli yerdi. bin dokuz yüz on sekiz yılında. Herkes bir bayrağın, bir gavur bayrağının altına kendini atarak selamete kavuşacağını sanıyordu. Ne oldu? Biz bir istiklal harbi verdik ve bu topraklarda Türk bayrağının altı can ve mal emniyeti bakımından en emin yer haline geldi.
Evet.
Bizim ikinci defa on üçüncü asırdan sonra ikinci defa bir vatanımız oldu. Böyle bir vatanımız var bizim. Gene bu vatanı biz burada sadece Müslümanın sözü geçer. Müslümandan başkasına söz hakkı tanımıyoruz diye ikinci defa vatan elde ettik. Mustafa Kemal diyor ki biz sosyalist değiliz. Biz demokrat değiliz. Biz bize benzeriz diyor. bin dokuz yüz yirmi birde. Eğer Türkiye Cumhuriyeti olmasaydı bu topraklar ne olacaktı?
Peki o zaman niye Türkiye dedik?
Türkiye Cumhuriyeti olmasaydı bu topraklar ne olacaktı? Biraz Kürdistan, biraz Ermenistan, biraz Yunanistan olmayacak mıydı?
Peki niye Türkiye dedik o zaman? Madem din ve hani Müslümanlık daha önde, Türkiye İslam Cumhuriyeti vesaire denilebilirdi.
Çok güzel bir soru. Tabii.
Niye Türkiye dendi o zaman? Yani bu mantık olsaydı eğer.
Çünkü tabii tabii Müslüman değilseniz Türk olamıyorsunuz.
İşte bunu anlamamda zorluk var tabii haliyle. Yani hani sizden dinlemek istiyorum ki sonra.
Tabii daha, daha, daha ne zorluklar var.
<laughs>
<laughs> Yani Türk demek Müslüman demektir.
Peki.
Yani her Müslüman Türk değildir. Fakat her Türk Müslümandır.
Her Türk Müslümandır.
Her Türk Müslümandır. Eğer ben Türk'üm ama Müslüman değilim diyorsa bir insan, onun niyetinin ne olduğunu keşfetmemiz lazım.
E peki no, yani Yahudisi var, e, Ermenisi var ve Türk.
O, onun derdi ne? Ha.
Evet, bunu yani hani size vereyim sözü, siz söyleyin yoksa ben karşı görüşü İsmet Bey'le devam.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı mı diyorsunuz? Türk mü diyorsunuz, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı mı diyorsunuz? Türkiye Cumhuriyeti kurulurken Lozan'da biz azınlık, bu, bugün konuşacağız.
Evet.
Azınlık hakları tanıdık değil mi?
Evet.
Azınlık hakları tanıdık. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin bir İslam devleti olarak doğduğu dost ve düşman herkes tarafından kabul edilmişti.
Niye öyle kalmadı?
Niye öyle kalmadı?
Hı hı.
Ee, çünkü bunu bir devlete kavuşabilmek için bir bahane olarak kullandılar. Bu onların gerçek e, düşünceleri değildi.
Neyi, yani kimleri kastediyorsunuz?
Yani efendim e, Türkiye'ye hakim olarak Türkiye'den avantaj sağlayanları kastediyorum.
Onlar derken kimleri kastediyorsunuz? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti bir İslam Cumhuriyeti olarak kuruldu dediniz, doğru mu?
Doğdu, evet.
Ben de diyorum ki niye devam etmedi? Kim devam ettirmedi? Biz bu nitelikten niye vazgeçtik?
Şimdi bir şimdi bakınız, ha, onu anlamanız için şunu bilmeniz lazım.
Keyfimizde mi vazgeçtik?
Biraz önce dedim, Türk bayrağının altı en tehlikeli yerdi. Yani Türk bayrağının emin bir yer olması için Türk devletinin bir İslam devleti olması zarureti vardı. Ondan sonra tehlike atlatıldı düşüncesi birilerine hakim olduğu için
Kim o birileri?
kim o birileri?
Hı?
Şimdi bin dokuz yüz yirmi yılında açılan meclis bin dokuz yüz yirmi üç yılında niçin yenilendi? Çünkü bin dokuz yüz yirmiden yirmi üçe kadar e, vazifede olan meclis Lozan Anlaşması'nı kabule yanaşmayacaktı.
Doğru.
Onlar Lozan'ı kabul edebilecek bir meclis elde ettiler.
Doğru.
İstiklal Marşımızın şairi birinci mecliste var ama ikinci mecliste yok.
Hiçbir muhalif yok hatta.
Ha, demek ki demek bu soruyu bana e, gereksiz yere sormuşsunuz.
Ben gerek ben gereksiz yere sormadım.
Siz biliyorsunuz. Hı.
Sorunun cevabını siz de biliyorsunuz.
Hı.
Ben de pekala biliyorum.
Hı.
Ee, yani cevaptan cevabı ıskalama metodunuzu tespit ettim.
Cevabı ıskalamadım ben.
Evet, ıskaladınız. Neyse, önemli değil.
Peki nasıl ıskaladı?
Söz,
Yani <laughs>
Onu en azından izleyiciyle.
söz bende mi?
ıskalamayayım, yani ben söyleyeyim.
Evet, buyurun. Buyurun.
Yani
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti şu anda bir İslam Cumhuriyeti mi İsmet Bey?
değil. Olması gerekiyordu. Biz seksen altı seneyi heba ettik.
O ayrı bir şey.
Bütün mesele budur.
O ayrı bir şey.
Ya nasıl ayrı bir şey? Bu memleket
Kendinizin ifadesine göre ayrı bir şey yani. Yani yirmi üçten sonra değildi diyorsun.
yirmi üçte Teşkilat Esasiye Kanunu'nun ikinci maddesi devletin dini dini İslam'dır olarak değişti.
Doğru.
Ve bu bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda böyleydi. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda böyleydi. Ve bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Türkiye'de İslam harflerinin değiştiği sene bu hüküm anayasadan çıkarıldı. Neden çıkarıldı? Çünkü eğer anayasada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dini dini İslam'dır yazacak olduğu takdirde neden İslam harflerini kaldırıyorsunuz sorusuna cevap veremezlerdi. Cevabı ıskalayan ben değilim, sizsiniz.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.